Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi ağır bir yük taşıyoruz. Çok pis ağır. Hadi başlayalım. Arka aracımız var. Yardımcı araç. Hadi gidelim.
Senin dombili Barbie'ni buldum. Senin Barbie'nin, benim Barbie'm bu. Hayır, o
2600 küsur yolumuz var. Gidelim.
Hemen üst yapıyorum.
Böyle gidiyoruz. Amerika'dayız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Amerika'nın yolu. Kornamız. Havada korna takacağız buna. Bu iş sonunda arkadaşlar inşallah. Öyle yazın ya da ıslık ya da hani şunlar Amerika'dakiler oluyor ya tut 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 diye, onlardan devam edelim. Wow. Neyle arabaya geçiyoruz? Araba Allah seni. Sen gidiyoruz.
Tanesini yemişim, ben sana bir tane daha vermiştim.
Gazı.
Bir tane.
Allah belanı versin. Ölüyorduk. Az kalsın ölüyorduk. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim geceler aklımdan. Konsolu da kapatalım. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gece bahtı var. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim geceler duvar. Bayağı acıktık be. Çantada yiyecek yok. Amerika. Abi abone olun, Instagram'dan da takip edin. Lütfen. Lütfen. <laughs> Oynayın. Şimdi sol yak mı? Selektör yapıştır.
Aynen
<gasps> Kaza olmuş Hüseyin abi, çok yazık.
Bu sıraya da benziyor değil mi? Kahküllerini kesti. Bence kaçmış.
Sen daha dönecek mi? Ben senin döndüğünü göreceğim.
Kahkülleri kaç.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim bahtı var.
Hadi sen de. Sen benim karşıma sen çıkamazsın kaç.
Sus. Döndüm döndüm, vallahi bastım vallahi bastım. Öf.
Neyse ya.
Burası neresi ya?
Çıkar benim karşıma sen.
Oh.
Nerede
Sizi kim?
Kimle konuşuyor?
Şöyle park edelim arkadaşlar. Yemeğe gidelim, yemek yiyelim. Arkadaşlar ne yesek? Ne yesek? Burger var. Salam var.
Ecine bence bu kahkül bunun kuyruğu çok yakışır. Fare kuyruğunu.
Bizimki tost yesin. Hatta hepsinden yesin ya.
Geceler
Şaka şaka, bizimki obez mi?
Beren.
Pizza yesin. Burger yesin. Kola.
Merak etmeyin ben de devam.
Enerji içeceği. Ice coffee.
Kız gerçekten
Tatlılardan.
çok şişko.
Tatlı olmasın neyse. Yiyelim.
Kim şişko?
Arkadaşlar tur çok fena ağır bu arada ya. Bakar mısınız? Tıra bak tıra. Yakıyor yakıyor.
Aa çok acıdı.
Allah şu an başladık yola yine.
Geceler.
Ses çok geliyorsa üzgünüm. Üzgünüm. Şimdi şuradan her şeyi al. 450 bile tutuyor. 450 dolar. Kocam da maşallah bereketullah. Bakalım benzin ne kadar. Aa, bu mazot yetmez. O zaman konsol parası.
Güzel mi?
Lan doldursana. Ne diyor oğlum bu ya? Ah, mazot oluyor. Bu arada araç stop edince direksiyon döndürseniz normal direksiyon dönmüyor.
Oradan. Bak şimdi yüzüne.
Aha başladık.
Bak.
Hadi bakalım.
<laughs> Çok.
Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına.
Maymun tipine benzedi.
Ben bu tırı nasıl döndüreceğim? Çok basit. Şöyle geleceğim. Eyvah. Lan ay marketine ama. Bak. Tırcılıkta o kadar da mal değiliz kardeş. Ya de bolis. Devam et. Tır da Amerikan tırı, şirket tırı değildir. Buradan geçtik.
Bana bak, güzelleştirdim.
Şimdi biz nereden çıkacağız?
Ama ben çirkin kakalak.
La buradan gidiyoruz da inşallah ceza falan yemeyiz.
<laughs> Gerçekten. Gerçekten ben çirkin kakalak tavuk sandım. Merhaba kardeşim.
Dur dur.
Ben hiç balık suratlı değilim. <laughs> Bitti mi? Sen şu pembe saçlarla bunları yapıştırarak çok güzel şey yapabilirsin. Kakalak tavuk mu?
Allah cezanı versin. Allah.
Merhaba, ben kakalak tavuk. Ay çok güzel oldu. Bir de sen buna bak. Kakalak tavuk.
Yapacak bir şey yok. Hafiften çizeceğiz artık. Tamam. Mükemmel bir tır ustası olan Ali.
Değil mi?
Nasıl?
Dur dur.
Tamam mı? Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Lan burada çık.
Mükemmel.
Ne kadar yolumuz kalmış? Oo, number.
Bir saat yapacağız artık videoyu. <laughs> Canlı yayında oynasaydık daha iyiydi be. Neyse. Ver gaz atto. Tır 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 tır. Bunları tır tır tır.
Baba inek Şaban koydu.
Eyvah. Merve senin Allah belanı versin. Al geri zekalı. Aptal. İnek Şaban'ınız. Geri zekalı köpek. Aptal Merve. Hemen ne yiyeceğin varsa bana veriyorsun bay hizmetçi Merve. Yoksa ben crack sozu alırım, sana vermem. Tamam, crack sozu alacağım, sana da vermeyeceğim. Hadi bakalım. Sen git.
Oha.
Pis fakir. Tıt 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 tıt. Sen mi veriyorsun sadece? Ben de cipsten sana bir tane veririm.
Git yapalım.
Ya ver şurada tutup yerim. Ver. Hey, üflerim salak. Medine sen sultan.
Ali. Gözümde ha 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 yapma. Hadi gözümde ha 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 yapma.
Hmm.
Şimdi su içmeden bunları bitireceğim.
Çok ilginç.
Bakın.
Hmm.
Böyle bakın. Kendi artık yemeye başladı bile.
Ay Tokyo. Annem virajda koptu kaşlar. Göz kamaştırıyor bizim topaçlar.
Ali.
Allah bismillah.
Kimse gelmedi.
Ver bana.
Tokyo.
Ben de ver.
Annem virajda koptu kaşlar.
Ha, yok. Yok yani.
Merve.
Hayır.
Böyle.
Merve.